Motiflerin üstünden şu 20 tane kutucuğu tamamladıktan sonra şimdi artık şu omuzlar için biliyorsunuz şu omuzlarda bir payımız olacak. Rahat yerleşmesi açısından omuzlara bir pay örüyoruz. Bunun için ilk parçada ben <clears throat> şimdi 7 tane, pardon 5 kutucuk bir tarafta, 5 kutucuk da bir tarafta ördüm. Dilerseniz burada da ayrı ayrı 5 kutucuğu buraya, 5 kutucuğu buraya örüp karşılıklı birleştirebilirsiniz, dikebilirsiniz. Son sırasını örerken şimdi benim yapacağım gibi de birleştirebilirsiniz. Aynen şöyle göstermek istiyorum. 20 sıranın üstüne şu 1, 2, 3, 4, 5'li grubu çalıştım. Şimdi burada da hemen son sıradayım. Yukarıya doğru 1, 2, 3 ile yükseldim ve artık bu tarafından doğru çalışacağım için bakın bunun da bu yüzü bana bakıyor. Şimdi bu her iki parçanın da iç yüzleri birbirine gelecek gibi. Yani şimdi bu benim bluzumun iç tarafı ters yüzü ya. Şimdi ön tarafından çalışıyorum. Hemen bunu alıyorum böyle. Alıyorum böyle. Bunu bunun üstüne koyuyorum. Burada bunun 5 tane kutucuğunu örerken buradakiyle de birleşmeye devam edeceğim. Dediğim gibi dilerseniz bunu böyle 5 tane örüp kesebilir. Burada da gelip 5 kutucuk örüp kesebilir. Sonradan bu omuzları birbiriyle de dikebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Şimdi örerken tamamlamayı nasıl yapıyoruz onu göstermek istiyorum. 3 tane ile yükselmiştim. Bu yükseldiğim bacağa biraz yakınlaşalım. Hemen buradaki ilk bacağın tepesinden tığımı batırıyorum. İlmeği içinden geçirip şöyle tığımın üstüne ipimi alıyorum ve hemen yanına 2 tane ikili trabzanımı örüyorum ve 3 tane ile başlamış oldum. Diğer taraftan şimdi artık bildiğimiz teknikle şurada bir zincir çekeceğim. Şu ikisinin ortasındaki karşıda denk gelen boşluğa batıp bir sık iğne öreceğim. Sonra buraya geliyorum. Bir üçlü grubumu daha örüyorum.
Bir zinciri çekip hemen buradan batıp yine karşılıklı denk gelen yere eklemeye devam ediyorum. Şimdi gene 1, 2 ve 3, bir zincir, buraya battım. Sık iğne ile gene karşıyla birleştim. Sonuna kadar aslında böyle devam ediyoruz. Buraya geliyorum. 1, 2, 3, bir zincir, battım. Tekrardan buraya geldim. Şimdi 3 taneyi örüyorum. Üçüncüyü ördüğümde ilmeğimi çıkartıp şu karşıdaki ilk trabzanın içine batıyorum. Aynı aslında başlangıçta yaptığım gibi arasına batıp ilmeğimi içinden geçiriyorum. Şöyle güzelce bir kitleyip keseceğim. Çünkü bir omuz kısmını böylelikle birleştirmiş olduk. Sıra buradakini örerken bununla birleşmekte. İlmeğimi çıkarttım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Şimdi bu taraftakini birleştirmeye başlarken 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuk yapacak alanı kendime sayıyorum. Ve ilkinin içine batıp bir ikili trabzanımı, şunu da şöyle alayım hemen, örüyorum. Ve burada tığımı ipimden çıkartıp buradaki ilk bacağın tepesine batıyorum, ilmeğimi arasından geçireceğim ve buraya gelip yanına aynı boşluğun içine iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Şunu gene tığımın üstüne aldım. Arkadan temizliğini tamamlayarak gidiyorum. Şimdi bunun tam karşısındaki boşluk şurası oluyor dostlar. Bakın. Bir zincirimi çektim. Hop, o boşluğun içine batıp sık iğne ile kilitliyorum. Şimdi aşağıya geldim. İki tane üçlü trabzanım, pardon, 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Zincirimi çektim. Tam karşısındaki boşluğa bir sık iğne ile kilitliyorum. Hop, aşağı geldim. 3 tane ikili trabzan.
Bir zincir, karşısına denk gelen boşluk, kitle, tığın üstüne ipini al, gel, 3 tane ikili trabzanı ör, bir zincir, karşıya bat, kitle. Son boşluktayız. Son kutucuğumuzu örüyoruz. Son ikili trabzanı da ördüğümde ilmeği yine çıkardım tığımdan. Sondaki trabzana battım, arasından geçirip yine burada da güzelce ne? Ah, şu son kısmı galiba kadrajdan çıktı. Orayı hemen tekrar göstereyim. Son ikili trabzanımı ördüm. Buraya geldim. Buradaki ikili trabzanın içine battım. Arasından ilmeğimi geçirdim. Kilitledikten sonra hemen burada da ipimi kesiyorum. Karşılıklı omuzları böylece birleştirmiş olduk bakın. Dediğim gibi ayrı ayrı örüp de dikebilirsiniz. Şimdi burada yapmamız gereken işlem, bu parçayı hemen tersine çevireceğim. Tersine çevirip ikiye katladıktan sonra ben şimdi burada yanıma maalesef ilmek ayıraç almamışım. Buradan göz kararıyla yani yapacağım. Siz karşılıklı sayıp her iki tarafa da ilmek ayracını takabilirsiniz. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Yukarıdan kaç tane kol evimi kaç taneyle oluşturmak istediğime karar vereceğim. İlk olarak şu karşılıklı denk geldiğinde şu boşluğu sayarak başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Şuradan başlayacağım. 15.'yi ayırdım. 15.'nin içine battım. Buradan aşağısını birleştirip kol evimi ayırmış olacağım. Şöyle tersini çeviriyorum. Şuradan birleşmeye de başlıyorum. Yani şu trabzanın karşılıklı tepesinden. Bir tarafını birleştireyim. Geleyim diğer tarafını, yani birleşmiş halini göstereyim. Diğer tarafını beraber yapalım. Bir tarafın yanına istediğim açıklığı bırakıp, yani siz bunu dediğim gibi ne kadar isterseniz kol evinin ayrılmasını o kadar ayırabilirsiniz. Ben buradan 15 tane saymıştım. Şimdi aynı şekilde buradan da 15 taneyi sayıyorum. Şunlar benim kolumdaki yaptığım parça, onu ayırdım. Şimdi şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15'e geldim. 15'e gelince de şuradaki her iki Kutucuğun tepeleri benim birleşmeye, aşağı doğru birleşmeye başlayacağım noktanın başlangıcı. Hemen şimdi onu çıkartıyorum oradan. Bu arada ince bir detay. Ben yanları birleştirmeye geçtiğimde tığımı bir milim küçülttüm. Siz burada iğneyle de dikiyor olabilirsiniz. Sık iğneyle de birleştiriyor olabilirsiniz. Ya da şimdi benim göstereceğim tekniği de kullanıyorsunuzdur belki. Yine de eğer tabii elinizi çok sıkmadan oturtarak başarabileceğinizi düşünüyorsanız ufak tığa geçin, işiniz daha kolay olacak. Hemen önce bir ilmeğimi ayırıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum, özür dilerim. İlmeği çıkarttıktan sonra karşılıklı bulduğum bu kutucukların tepesinden batıp ilmek çıkartıp bir kere kilitliyorum. Kilitledim şöyle. Bundan sonra şu ilmekleri biraz uzuncana, elimi oldukça gevşek tutup karşılıklı kaydırma yöntemiyle birleştirmeye devam ediyorum. Trabzanların dibine batıyorum. Karşılıklı tabii ki. Arasından ipi geçiriyorum kaydırarak. Tekrardan boşluğa geliyorum. Yine kaydırıyorum ama hep ilmeklerim uzun ve elim çok rahat. Gene trabzanların tepesi, İp uzun, elim gevşek. Bir tepesi, bir dibi, bir boşluğa batıyorum. Bir tepesine, tabi bunlar hep karşılıklı, bir boşluğa, bir de dibine batıyorum. Boşluğa geldim. Bu şekilde aşağıya kadar devam edeceğim. Bakın yine karşılıklı tepedeyim, boşluktayım, dibindeyim. Elim rahat. Aşağı kadar öreceğim. Pardon, kaydırma yöntemiyle birleştireceğim. Bu motiflere geldiğimizde de hiçbir tekniğim değişmiyor. Yine trabzanların tepesine batıyorum. Kaydırmaya devam ediyorum. Onu da göstereyim istedim. Batıyorum tepelerine, kaydırıyorum. Sadece bu sefer artık trabzanın tepelerine batarak devam ediyorum. Tek farkımız o.
Şimdi sonundayım. Şu köşe boşluğuna batıyorum. Bir sık iğnemi örüp kilitledikten sonra ipimi kesiyorum. Diğer tarafı da böylelikle birleştirmiş oldum arkadaşlar. Şu ipi de ilmeklerimin arasından böyle geçire geçire gizleyeceğim ki ben bunu daha sonra yaparım. Şimdi hemen parçanın önünü çevirelim. Biraz kadrajı şöyle göstereyim size, açayım. Olmadı galiba. Neyse. <laughs> Birazdan açarım. Şöyle alttan göstereyim. Bakın. Şimdi bu alta doğru da boyunu biraz daha uzatacağız. Bir şerit gibi geçmek istiyorum. Bir efekt, bir hoş görüntü oluşturuyor bluzun üstünde. Bakın şunu da yaptığım gibi. İlk olarak kendi renginle, yani burada mor, eflatunla iki sıra geçmiştim. Sonrasında yeşil ve derken de tekrar morla tamamlamıştım. Burada da tam tersi renk sistemini kullanacağım. Yeşil zemin rengim, iki sıra yeşili geçeceğim. Araya mor atıp sonra da yeşille ördükten sonra da bluzumu tamamlamış olacağım. Yine her zamanki gibi ilmeğimizi çıkartıyoruz. Burada da yani mesela şimdi üçlü örmüştüm ya, üstü beli birazcık otursun istiyorum mesela. Atıyorum elinizde varsa, yani çok fazla tığ kullanan birisiyseniz tavsiyem burada da mesela 3 milim değil de 3,5 ya da 3,75 olabilir. Ben 3,75'imi yanıma almamışım. Bu setlerin içinde de ara numaralar maalesef yok. 3,75 gibi. Onları ayrıyetten tek tek satıyorlarmış. Bakalım inşallah alma fırsatımız olursa onlardan da ediniriz. Şimdi 3,5'a geçtim şu anda. <clears throat> Yalnız şunu söylüyorum, tekrar altını ısrarla çiziyorum. Bu bluzu tek bir tane tığla da yapabilirsiniz. Benim elimin altında seçenek olduğu için her yerinde başka kullanıyorum. Şu altı biraz darlaşsın, toplansın istediğim için, bele doğru oturtmak istediğim için yarım milim küçüğe geçtim. Eli alışık olanlar aslında başka tığlarla da küçük örebilirler. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bir noktasından başlıyorum. Şimdi herhangi bir noktası hiç fark etmez. Onu orası da şurası olsun istedim. Burada ne yapacağımızı göstereyim size. İlk önce bir trabzanımı öreyim. Şunu hemen öne alayım.
Şimdi bunu bir tane buraya ördüm. Buraya geliyorum. Hemen bir tane de buradaki boşluğa örüyorum. Sonra buradaki trabzanların tepesine birer tane ikili trabzan örüyorum. Şu ortaya geldiğimizdeki tekrar işlemi size gösteririm. Şuraya kadar geliyorum böyle trabzanla. Evet, bu iki motifin kesiştiği yere yine geldim. Yine bir bu boşluğa, bir bu boşluğa öreceğim. Ve trabzanların tepesini örmeye devam edeceğim. Aynen bu şekilde bluzumuzun etrafında bir turu tamamlayacağım. Ve ikinci tura nasıl geçtiğimi göstereceğim yukarıya doğru. İlk sırayı tamamladım. Şimdi burada ilk başladığım trabzanın tepesine batıp arasından kaydırma yöntemiyle geçiriyorum ve 1, 2, 3 zincirle yükselip hemen yanına bir ikili trabzan daha örüyorum. Şimdi ikinci sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Az önce demiştim ki diğer renk ve son sırası için bu ana renkle trabzan demiştim ama ben diğer bluzda onları çakma sık iğne, yarım trabzanda diyebiliriz. Onunla ördüm. Bunu yine aynı mantıkla devam ettireceğim. Siz bu kısmı uzatmak için isterseniz ikili trabzan, isterseniz bu ikili trabzanları 4-5 sıra örebilirsiniz. Bu yine tamamen sizin zevkinize, tercihinize bağlı diyebilirim. Bu sırayı da tamamlayayım. Diğer renge de nasıl geçeceğiz göstermek istiyorum. İkinci turunu da tamamladım ana renkle. Şimdi burada yükseldiğim zincirin tepesine batıp aradan kaydırdım, geçirdim. Şöyle güzelce bir kilitledikten sonra ipimi kesiyorum. Bakın iki sırayı da tamamladım. Şimdi diğer ikinci rengim eflatunu alacağım. Dediğim gibi isterseniz siz ikili trabzan da örebilirsiniz ama ben çakma sık iğne ile devam edeceğim burada. Yine ilmeğimi çıkartıp tığımın üstüne ipimi aldım. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum ve başlıyorum. Hepsini bir çekerek şunu da şöyle arkaya alıyorum. Çakma sık iğnelerimi örmeye. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Hepsini bir topluyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Hepsini bir topluyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım.
Bir sıra öreceğim sadece çakma sık iğneleri. Sonra diğer renge geçerken geliyorum. Son çakma sık iğnemi de örüp başlarkenki olanın tepesine battım. Şöyle ipimi güzelce bir sıkıştırdıktan sonra artık son sıra ana rengimle bir kere daha çakma sık iğnelerimi geçip tamamlıyorum bluzumu. Evet, bitirmiş oluyoruz kızlar. <laughs> Pratik, güzel. Hem örmesi keyifli hem kullanması keyifli bir bluz yapmış olacağız beraberce. Şimdi hepsini bir toplayayım. Şöyle, sonra bu yeşili şöyle alayım. Ve aynı mantık. Bir kere de çık. Tığa al. Bir kere de çık. Tığa al. Bir kere de çık. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağım. Sonuna geldim. Şimdi buradaki son çakma trabzanımı da yaptım. Burada başladığımın da tepesine battım. Aradan geçirdim. Şöyle güzelce bir kilitledikten sonra ipimi kesiyorum ve bluzumuzu tamamlamış olduk sevgili dostlar. Hemen şöyle göstereyim. Şimdi size böyle göstereyim. Kadrajı açmayı deniyorum. Hemen biraz yükselelim şöyle, ama birazdan zaten üstümde göreceğiniz için şöyle bu minik bir ön gösterim olsun. Evet, finaldeyiz demiştim. Bluzumuzun finalindeyiz. Benim çok içime sindi. Umarım sizin de hoşunuza gider. Gazal Baby X Large'lardan kullandım. 4 tane yeşili açtım. Bir tane eflatunu açtım. Elimde kalan bunlar ama biliyorsunuz benimkisi daha ziyade 36 ile 40 beden arası için uygun. Hatta 36-38 diyebiliriz. Siz karelerinizi büyüterek bluzunuzu çok rahat büyütebilir. İster kutucuk kısmından uzatabilir, İsterseniz hem kutucuk hem de alttaki bele oturtma kısmından bluzunuzu uzatabilirsiniz. O zaman hadi şimdi bir de üstümde görelim. <laughs> Evet, Bodrum bluzumuzu Bodrum'da ördüm. Adı şu anda Bodrum oldu bir anda ama siz artık ne derseniz deyin, crop bluz deyin, motifli bluz deyin ama bir çırpıda örebileceğiniz bir bluzunuz olacak evdeki artık iplerinizi bile kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Dilerseniz rengarenk de örebilirsiniz. Dilerseniz tek renk, dilerseniz benimki gibi iki rengi de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendinizse şayet bu videonun altına bir kalp koymayı unutmuyorsunuz.